Herkese selamlar, sevgiler, saygılar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Evet, yani sönük bir pazartesi günü, program zayıf ama işte olan maçlar içerisinde yorumlamaya çalışacağım, anlatmaya çalışacağım. Ama nihai hedefimizin salı, çarşamba olduğunu unutmayalım. Umarım güzel bir hafta sonu geçirmişizdir ve geçirmişsinizdir. Öncelikle tabii ki de sağlıklı ve huzurlu, sonrasında da bahis anlamında kazançlı bir hafta sonu olmuştur inşallah. Evet arkadaşlar, şimdi videonun hemen başında sizlerden ricam videoyu beğenmeyi unutmayalım. Yani bu video beğenilerini yukarıda tutmaya özen gösterelim. Bunu her videoda artık söylemek zorunda kalıyorum ama bunu lütfen bana söyletmeyin ya. Yani bunlar artık basit işler. Yani her videoyu dinlerken öyle ya da böyle kimi, nerede, neyi dinliyorsanız bunun karşılığı, emeğin karşılığı olarak bir beğeni tuşuna basmanızı sizlerden ricada bulunuyorum. Evet, bir hatırlatma da şunu yapayım. Hafta içi çarşamba günleri Upscore kanalında Spor Toto programımız var. Ben şimdiden söyleyeyim, çarşamba günü oraya da canlı bir şekilde yapıyorum. Oraya da sizleri bekleriz. Haricinde maç sonu ve maç önü yayınlarımız oluyor. Hafta içi temsilcilerimizin maçı var, Avrupa maçları ve orada yine maç sonu yayınlarımız olacak canlı bir şekilde. Oraya da katılmanızı sizlere öneriyorum arkadaşlar. Şimdi bu hatırlatmaları yaptık. Bu hatırlatmaları yaptıktan sonra pazartesi günü zaten zayıf iki tane maçım var. O iki tane maçın haricinde sizlere bir Eyüp Kasımpaşa maçının skorunu sorayım günün sorusu olarak ve bilen bir arkadaşımızı salı günü Şampiyonlar Ligi'nin olduğu o büyük günde aramızda ücretsiz bir şekilde ağırlayalım istiyorum. Bunun için yapmanız gereken videonun altına yorumlar kısmına maçın skorunu doğru tahmin etmeniz arkadaşlar. Doğru tahmin eden bir arkadaşımızı, içinizden bir arkadaşımızı salı günü gruplarda ücretsiz bir şekilde ağırlayacağız. Evet, gelelim maçlara. Şimdi West Ham bu kadar kötü olmasının nedenleri bir değil birkaç neden var. Ama burada tabii kendi evinde özellikle şimdi hem kötü gidişat hem de seyircisinin de baskısıyla, yani o futbolcuların o psikolojik durumunu kendi seyircisi önünde daha da çok yaşıyorlar. Bir de Espirito Santo hoca yani bence tutmadı. Yani West Ham'da tutmadı. Son iki mücadelesi şöyle. Evet, skor olarak yakınlardı maça ama oyun olarak uzak mıydılar? Uzaktılar. Şimdi burada iki oynadığı takımda temaslı oynayan takımlardı. Burada şimdi temaslı oynayan bir takımla oynamıyor. Biraz daha ofansif oyun oynayan ve uzun toplarla oyun oynayan bir takım. Bu West Ham'ın işine gelen bir durum değil. Ama evinde oynamanın vermiş olduğu avantajla beraber West Ham'da oyunun içinde kalacaktır. Yani oyunu ortak olacaktır. Ama burada eğer ki mesela taraf taraf bahsi almayacağım ama ben bir taraf bahsi alacak olsam burada tercihimi deplasmandan yana kullanırım. Ama şu var, yani West Ham'ın da bir yerde bir sıçrama yapması lazım. Yani bir galibiyet alması lazım. O galibiyet alabileceği haftalarda bu hafta. Yani Brentford maçı, haftaya Leeds deplasmanı. Şimdi buralarda işte ondan sonra bir Burnley maçı var. Yani artık West Ham'ın toparlanma sürecine girmesi lazım. Çünkü ilk haftaya çıkar, ikinci hafta bir Chelsea'den Chelsea ile oynadılar. beş yediler. Tottenham'la oynadılar. üç yediler. Crystal Palace bu sene iyi bir takım. Ona yenildiler. Arsenal'e yenildiler. Yani yukarıya oynayan takımlarla işte bir Liverpool kaldı, bir Manchester kaldı. Yani Manchester hadi saymayalım da ama Manchester her zaman Manchester Dolayısıyla buralarda artık bir ivme kazanması lazım. O yüzden tarafa gidemiyorum. Normal şartlarda mesela bu maç üçüncü dördüncü hafta olsaydı ben direkt deplasmanın galibiyetini verirdim. Ama bu maçta vermeyeceğim. Bu maçta ideal oyundan sizlere karşılıklı gol var vereceğim. Çünkü West Ham'ın yani gol yemeden bu milli arada tabii bir değişiklik olmuştur. Milli arada bir şeyler yapmışlardır, bir şeyleri denemişlerdir, bir şeyler değişmiştir bilemem. Ama o milli ara öncesindeki West Ham'ın ben gol yemeden maçı tamamlayabileceğini sanmıyorum. Dolayısıyla karşılıklı gol var. İdeal oyundan öneriyorum. Alternatifleri bu maçı iki buçuk üste taşırız. Çünkü bu maçın kolay kolay berabere biteceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Yani bir taraf kazanacak ama onun tarafının neresi olduğunu üçüncü dördüncü hafta olsaydı direkt maç sonu iki derdim ama burada maalesef onu söyleyemiyorum. O yüzden gol bahsi almakta fayda var. Geldik diğer maçımız Alaves Valencia maçı. Şimdi bu maçı yorumladım ben aslında. Bahisliyorum konseptimiz var biliyorsunuz. Her hafta. Haftaya da ya İtalya ya Almanya'yı yorumlayacağım. Yani hafta içinde vereceğiz onu da yayına. İspanya La Liga'da yorumladım ama şimdi maçın orada da anlattıklarımın haricinde şunu söylemem lazım. Tabii maç günü, maç kadrosu falan çok önemli ama Valencia'nın bu kadar kötü gidişinin, yani Valencia dediğin takım yukarıda kalburüstü takımlardan bir tanesidir. İşte Barcelona'dan sonra Real, işte Villarreal, ondan sonra Sevilla, yani Betis. Şimdi bunlardan Atletico Madrid, yani bunlardan sonra gelecek takımlardır aslında ama bu Valencia'nın düşüşü bir türlü toparlayamadıkları bir durum. İşte bu maç o maç olmaya ihtimali düşük bir maç. Şimdi bu maçı orada bir diye anlattım zaten. Burada tekrardan bir vermenin bir manası yok. Ama şu var. Yani Valencia'nın Alaves deplasmanında eğer ki puan almak istiyorsa puan için çıkacaklar. Çünkü Valencia'nın kaybettiği puanlar ciddi puanlar. Yani Osasuna kendi sahasında bir Sociedad mücadelesinde puan bıraktı. Özellikle bir hafta önce Real Oviedo'ya yenilerek kendi sahasında ekstra bir üç puan bıraktı. Sonrasında gitti deplasmanda bir üç puan daha bıraktı. O yüzden yani Valencia'nın deplasmanlardan da puan alabilmesi lazım. Bu deplasmanlardan alabileceği puanlarla yukarıya kendini taşır. Ha o maç bu maç mı? O maç bu maç olabilir. Neden? Çünkü yani kağıt üzerine baktığımızda, kadro kalitesine baktığımızda eşdeğer takımlar bunlar. Böyle bir takımdan deplasmanda puan alması gerekir. Bu ligde biraz daha yukarıda tırmanmak istiyorsa. Ama taraf bahsine giremiyorum. Dolayısıyla maç içerisinde kalması için, puan ya da puanlar alabilmesi için. Çünkü bu maçın sıfır sıfır bitmeye olasılığı çok düşük. Ben karşılıklı gol var vereceğim arkadaşlar burada. Yine söylüyorum. Evet, bahis diyorum da ben bu maçı bir diye anlattım, izah ettim ama işte Valencia abi bu ne kadar da olsa isimli takım. Yani burada çıkarsın bir bakarsın işte Barcelona Sevilla maçını hatırlayın değil mi? Yani ekstra bir sonuç alabilir. O yüzden taraf bahsine gitmiyorum ama bu maçın da berabere bitebileceğini düşünmüyorum ben. Ya bitebilir mi? Bitebilir ama gollü bir beraberlik olur. Yani bir bir iki iki gibi bir beraberlik bekliyorum bu maçta. Dolayısıyla işimi biraz riske atıyorum. Alternatif oyunda da ben burada iki buçuk üst bahsini sizlere öneriyorum arkadaşlar. Bu da alternatif oyun olarak geçer. Şimdi üçüncü maçımız, şimdi şu var. Hatırlatmaları yapayım. Bakın salı çarşamba arkadaşlar çok güzel maçlar var. İnanılmaz maçlar var. Kendinizi oraya saklayın. Çok böyle dağılmayın pazartesi günü. Yani çerezlik, takiplik, can sıkıntısı için maçlar var. Bu maçları öyle oynayın. Yüklenmeyin.
Kendi gruplarımızla alakalı da aramıza katılmak isteyen arkadaşlarımız bizimle iletişim kurabilirler. Bakın hep söylüyorum arkadaşlar, bunun üstüne basa basa söylüyorum. Benim bu videolarda verdiğim maçların hiçbiri kombin değil. Bunların hepsi bir tahmindir. Bir fikir alışverişi yapıyoruz burada. Ben gerçekten oynayacağım ve oynadığım oyunları kendi gruplarımda veriyorum. Burada sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Ama şunu da hep söylüyorum. Benim verdiğim maçları gözünüz kapalı almayın. Bir gün gelir dörtte dört yapar, beşte beş yapar. Ertesi gün o, o takip edersin uzaktan. Bakayım nasıl bu adamın diye. Oynarsın o günü, o günü bütün maçlar terse bağlar. Çünkü ben böyle klasik maçları vermek ve klasik oranlara gitmek istemiyorum. Ya ben vermiyorum da. Ben mesela işte alakasız üçüncü liglere, ikinci liglere dalmıyorum arkadaşlar. İtalya Serie A'sı veya işte bilmem ne İsveç ikinci ligi, Norveç üçüncü ligi gibi gibi. Anladın mı? Ya çünkü neden? Bunu hep söylüyorum. Ya ben formasının rengini bilmediğim bir takımın bahsini almam abi. Bir tane bile futbolcusunun ismini bilmediğim bir takımın, hocasının adını bilmediğim bir takımın gidip de bahsini almam, size de vermem. Ben burada genel anlamda majör liglerden maçlar vermeye çalışıyorum ve onları da verirken böyle piyasanın dışında tutulan maçları vermek için özen göstermiyorum ha, onu da söyleyeyim. Yani orada da şunu yapıyorum, maçları çıkartıyorum, ayıklıyorum. Genel anlamda insanlar hep gol bahsine yöneldiği için ben biraz daha taraf bahsi tarafındayım ama işin riskini azaltabilmek için gol bahsini vermek zorunda kalıyorum. Ama mesela gruplara geldiğinizde görürsünüz, taraf bahsi çok veririm ben. Takım golünü çok veririm. Yani böyle iki buçuk üstü falan filan bunlar çok benim daha fazla verdiğim şeyler değildir. O yüzden buradaki verdiklerimi böyle sizlerden ricam lütfen sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Kupon olarak görmeyin arkadaşlar. Tamam. Yani verdiğim kim ne veriyorsa benim gibi alın, notunuzu alın, kendiniz de inceleyin. Ondan sonra kafanıza yatarsa oynayın. Asıl kuponlar, asıl maçlar. E zaten YouTube'da gönderiler kısmında görüyorsunuz. Orada paylaşıyorsun. Gelen maçların oranlarını görüyorsunuz. Verdiğimiz tahminleri görüyorsunuz. Orada hepsini net bir şekilde gösteriyoruz biz. Olur olur, olmazsa can sağlığı diyoruz. Aramıza katılmak isteyen arkadaşlar da Red Light ve Rapperban olarak iki grubumuz var. Rapperban'da Türkiye Süper Ligi maçlarımız, P T T birinci Lig maçlarımız veriyoruz. Bir şey söyleyeyim mi size arkadaşlar? Süper Lig ve P T T'den yediğimiz ekmeği bakın gruptakiler iyi bilir. Yani bu videonun altına da yazabilirler. Ücretli gruptaki yapılan arkadaşlarım. Yani biz P T T birinci Ligi'nden, Süper Lig'den yediğimiz parayı Avrupa'dan yemiyoruz ha. İnsanlar bizim kendi liglerimizden böyle köşe bucak kaçarken biz buralardan ekmek yiyoruz. Ve ciddi ekmekler yiyoruz. Yani hep de bunu söylüyorum çünkü. Yani kendi ligim varken ben Avrupa'ya hep söylüyorum. Galatasaray, Fener, Beşiktaş, Antalya, Samsun bunların hepsinin maçlarını uzun uzun özetlerini izliyorsunuz. Televizyonda hakem yorumlarını izliyorsunuz. Gazetelerde okuyorsunuz, görüyorsunuz. Şimdi bu kadar bilgiye sahipken gidip İsveç Ligi, gidip işte ne bileyim Fransa ikinci Ligi, ne bileyim yani Portekiz Ligi, ya anladın mı? Ya İngiltere, hatta İtalya, bunları izlediğin kadarını biliyorsun. Televizyonda haberleri falan okumuyorsun. O yüzden ben sizlere naçizane tavsiyem kendi liginizde kalın arkadaşlar. Rapperban grubumuz Süper Lig ve P T T birinci Lig maçlarını veriyoruz. Red Light'ta da majör liglerden veriyoruz. Tek maç katlama sistemi, canlı bahisler, kombinler şeklinde Red Light grubumuz var. İki gruba birden hakim olmak istiyorsanız ayrı ayrı paket almıyorsunuz. Red Light Ultra'ya dahil oluyorsunuz ve cüzi bir indirim alıyorsunuz. Hem indirimli bir paket sahibi oluyorsunuz hem de o paketin günü kaç gün kalmış, o paketin kaç gün kalmış diye takipte bulunuyorsunuz. Evet, beni dinlediğiniz için ve bana eşlik ettiğiniz için sizlere sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Umarım bir sonraki videoda tekrar sizlerle beraber oluruz. O zamana kadar ne diyoruz? Yazdığımız gibi gelsin ama öncelikle sizlerin yazdığı gelsin. Hepimize bol şanslar.